Aslında böyle bir mağlubiyetinin ardından böyle de bir performans sergilemişken Fenerbahçe taraftarları da bir açıklama beklemişti. Fakat ne Fenerbahçe futbolcular ne de teknik ekipten birisi açıklama yapmadı.
Ayıp ettiler. Fenerbahçe taraftarı bunu hak etmiyor. Fenerbahçe taraftarı o maça her türlü duyguyla gitmiş olabilir. Bugün kazanırız, ya bugün yine kaybederiz. Ah yensek de şu bayramı biraz daha uzatsak. Hafta sonu Trabzon maçı var, ona da moralli çıkarız. Şimdi bunların hepsi öncesinde konuşulan şeyler. Ama maç bu. Kazanırsın, kaybedersin. Kaybettiğin noktada, elendiğin noktada teknik direktörün saha içerisinde rakibin teknik direktörünün burnunu sıkıyor. Saha kenarında Mert Hakan kırmızı kart görüyor. Mourinho'nun yardımcısı kırmızı kart görüyor. Maç sonu teknik direktörün konuşamıyor. Maç sonu bir tane futbolcun röportaja gitmiyor. Hiçbir şeyi söylemiyor. Maç sonu sosyal medya hesabından en ufak bir hareket yok. Maç sonu yöneticin konuşmuyor. Kimse ortada yok. Fenerbahçe taraftarı peki bunu mu hak ediyor? Yani iyi günde varsınız, iyi günde çıkıyorsunuz, iyi günde konuşuyorsunuz. Hatta iyi günde eliniz cebinizde ona buna dayılık yapıyorsunuz. Ona buna gider yapıyorsunuz. Ama kötü günde ortada yoksunuz. E neredesiniz beyler? Neredesiniz? Yani Fenerbahçe taraftarının yaşamış olduğu bu travma, bu duygu karşısında bir anda hokus pokus ortadan kayboldular. Kimse yok ortada ya. İki tane derbi mücadelesinin sonrasında senin dünyaca ünlü teknik direktörün röportaj vermedi. Ortada yok. Bir tanesinde verdi, zaten rakip teknik direktörü maymuna benzetti. İki tane yenilgi aldın. üç bir kaybettin. Açıklama yapmadın. Bu maçta yine kırmızı kart gördün ki bence açıklayabilecek hiçbir şey olmadığından dolayı böyle bir davranış biçiminde bulundu. Yani sonucun ne olacağını bile bile böyle bir davranış biçiminde bulundu ve kırmızı kart gördü. Yine yoksun. Teknik direktörün yok. Futbolcun yok. Yazık. Gerçekten çok yazık.